Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel tariflerde yine sizlerle beraberiz. Bugün size ara öğün yemek tarzında ana yemek farklı bir şeyler yapacağız. Şöyle isterseniz malzemeleri ve yemeği söyleyeyim ben size. Şu Bitlis yöresine aittir. Biz buna kari diyoruz. Dağda yetiştirilir. Dikenlerin arasında, kayalıkların arasında toplanır. Kurutulur. Güneşin önünde afiyetle yemek olarak kullanırız. 1,5 domates salçası, yani yemek kaşığı, bir tane kuru soğan, 400 gram kuşbaşı eti, çay bardağımızı biraz daha azıcığından sıvı yağımız, bu çorba tarzında ana yemek için. Geçelim patlıcan salatamıza. Közlenmiş biberimiz, közlenmiş patlıcanımız. Bunu ben kendim ocakta közledim. Kornişon turşumuz var, mısırımız var, sarımsağımız var. Bu sarımsağı iki ortak alanda kullanacağım. Baharatları da aynı şekilde iki ortak alanda kullanacağım. Toz biberimiz var, nanemiz var, pul biberimiz var, tuzumuz var. Ve şöyle söyleyeyim, patlıcan salatası için yeşil soğan maydanoz da kullanacağım. Size kalmış olan bir şeyi içine farklı bir şey atabilirsiniz. Bir de krutun ekmeği, süzme yoğurt. Şöyle söyleyeyim. Bunu böyle hani bu ikisinin yanında böyle ek takviye ya da böyle hani şey diyorsunuz, ek gıda diyelim buna. Farklı bir şey hazırlayacağım onun yanında. Şimdi başlıyoruz aşama pişirmeye.
3.
Evet arkadaşlar, şöyle patlıcan salatasına başlamadan önce biz karimizi alalım. Kaynar suda 1-2 tık, yani 5 dakika kaynatalım. Çünkü biz bunun suyunu dökmemiz lazım. Acımsı bir su tadı var. Bunu dökeceğiz, süzeceğiz, yıkayacağız. Sonra tekrar yine pişirmeye vereceğiz.
3.
Arkadaşlar, tarife geçmeden önce bir ikramımızı ilk önce yapalım. Şöyle doğradığım ekmeğimi şöyle bir çay kaşığı tuz, ay tuz diyorum pardon, toz biber, pul biber, şöyle 1,5, biraz da tuz. Şöyle ben aslında çok tuz serpmeyeyim. Tuz serpmemek size kalmış olan bir şey. Ekmek birazdan yağda kavuracağımız için bir de zeytinyağı. Şöyle. Şöyle bir güzel karıştıralım. Evet. Eksik olan ne var? Nanemiz eksik. Nanemizi de koyduk arkadaşlar. Kekik koyup koymamak size kalmış olan bir şey. Şöyle. Hatta nanemiz az geldi. Biraz daha ilave edeyim. Siz içine farklı bir şey de koyabilirsiniz. Şöyle. Ben bunu şimdi bir güzel kızgın tavada hafiften kızartacağım. Şöyle arkadaşlar. Gördünüz mü? Şöyle dipte kalmış baharatları. Şöyle bir güzel Alalım.
3.
Arkadaşlar şöyle ekmeğimizi biraz kızartacağız.
Başla.
Ekmeğimiz burada kızarırken şöyle şunu da göstereyim ben size. Bakın kaynıyor. Bu biraz daha kaynadıktan sonra süzeceğim ben bunu. Ve patlıcan salatamıza geçiyoruz. Arkadaşlar ben biraz daha orta şu şekilde doğradım. Doğrama şekli size kalmış olan bir şey. İstediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. İstediğiniz baharatı atabilirsiniz. İstediğiniz sebzeyi kullanabilirsiniz. Size kalmış olan bir şey. Tercih sizin. Arkadaşlar közlenmiş biberimizi de doğruyoruz. Şöyle. Şöyle. Mısırımızı da ilave edelim. Mısırın size kalmış olan bir şey. Çok, yani çok, ne kadar çok seviyorsanız öyle mısırlarınızı değerlendirebilirsiniz. Sıra patlıcanlarımıza geçiyoruz. Arkadaşlar patlıcanımızı da doğruyoruz. Böyle. İlk önce uzun uzun. Sonra şu şekilde. Ezebilirsiniz. İstediğiniz farklılıkta doğrayabilirsiniz. Size kalmış olan bir şey. Tercih sizin. Çok güzel bir patlıcan salatası. Tam böyle bahar ayında diyet tarzında. Bir diş sarımsağımız var arkadaşlar. Onu da koyacağım şimdi ben. Tam şöyle diyet tarzında. Şöyle hafif mideye yani dokunmayacak size. Özellikle bu aralar kilo almışsak bu yaptığımız meze tarzındaki salata ve çorba tarzında ana yemeğimiz size çok iyi gelecektir.
3.
Arkadaşlar ben tuz ve zeytinyağı koyacağım. Size kalmış olan bir şey. Baharatı seviyorsanız istediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Zeytinyağın oranını da söylemiyorum. Size kalmış olan bir şey. Bunu şimdi karıştırıyorum. Bununla bir işimiz kalmadı. Bu bitti. Şimdi birazdan taneli kari çorba tarzındaki ana yemeğe geçeceğiz. Şimdi onun tarifine geçiyoruz. Şöyle gördünüz mü arkadaşlar? İstediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Ben sadece bunları koydum. Şöyle bol patlıcanlı yapabilirsiniz. Bol közlenmiş biber kullanabilirsiniz. Yani meze tarzında bir salata çeşidi oldu bu. Arkadaşlar patlıcan salatasını bitirdik. Şimdi taneli ana yemek tarzında karili çorba yapacağız. Başlayalım. Şöyle zeytinyağımızı Arkadaşlar soğanımızı ilave ediyoruz. Hemen ardından sarımsağımızı. Aslında sarımsağı önceden koyarsanız daha iyi olur. Çünkü piştiğinde sarımsak kokmaz. Şöyle bir kavuralım bunu iyice. Arkadaşlar soğanımızı iyice kavurmuyoruz. Çünkü etle birlikte kavrulsun diye etimizi ilave ettik. Arkadaşlar bakın et suyunu bıraktı. Şimdi salçayı ilave edeceğiz. İyice beraber özleşsinler yani. Arkadaşlar tuzunu, arkadaşlar toz biber ilave ediyorum. Pul biberim şöyle bir çay kaşığı ya da 1,5 çay kaşığı yeter. Şöyle bir karıştıralım. Arkadaşlar gördünüz, ben kaynattığım karimi güzelce bir yıkadım, süzdüm, sıktım. Şu şekilde. Şimdi buraya tekrar şöyle dağıtayım. Bir güzel karıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle, eğer etiniz yoksa kemik suyu kullanabilirsiniz. Kemik suyunuz yoksa da hiçbir şey kullanmanıza gerek yok. Tercih sizin. Suyunu da verelim. Arkadaşlar su miktarı şundan biraz daha fazla olacak. Çünkü kaynadıkça, piştikçe suyunu çekecektir. O yüzden eşit bir şekilde olsun diye suyunu ben biraz daha fazla vereceğim. Bakın şu şekilde olması lazım aslında. Ben buna biraz daha su katacağım. Piştiğinde bu şekilde olacak. Arkadaşlar bakın ben çok rengini kırmızılaştırmadım. Belki hani midenize dokunuyor, salça biliyorsunuz. O yüzden size kalmış olan bir şey. Renginin uyumunu biraz daha koyulaştırabilirsiniz ya da kırmızılaştırabilirsiniz. Bunu şimdi pişirmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar karemizin pişme süresi 1 saattir. Belki 1,5 saati bulabilir. Kaynadıktan sonra ocağın altını kısacağız kısık ateşte. Pişip pişmeme derecesini aslında siz kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Bu pişene kadar biz patlıcan salatasıyla yan olan galeta ekmeğinin sunumuna geçelim. Şöyle. Arkadaşlar ben servis tabağına aldım patlıcan salatamı. Görsellik açısından daha güzel görünsün diye. Siz istediğiniz tabağa alabilirsiniz. O kadar güzel kokuyor ki. Şimdi galeta ekmeğimizin ek gıdası tarifine geçeceğiz.
Arkadaşlar süzme yoğurt kullanın. Süzme yoğurdunuz yoksa normal yoğurt da kullanabilirsiniz. Bu da çok güzel, doyurucu bir şey. Yani hem proteinimiz var, hem salatamız var, hem de yoğurtlu güzel bir tarifimiz var. O kadar iyi gelecek ki bu size. Hafif bir şey, dokunmayacaktır ve doyurucudur. Arkadaşlar sunum şekli size kalmış olan bir şey. İsterseniz hepsini şu şekilde karıştırabilirsiniz. İsterseniz dekor verebilirsiniz, şekil verebilirsiniz. Size kalmış olan bir şey. Görsellik ne kadar güzel olursa o kadar iştah açıcıdır. Şimdi zeytinyağı şöyle gezdireceğim. Galeta ekmeğiniz size az geliyorsa biraz daha bir iki sıra daha koyabilirsiniz. Ya da hepsini koyabilirsiniz. Tercih sizin. Ben görsellik açısından şu şekilde yaptım. Şöyle az bir şey zeytinyağı gezdireceğim. Oh. Oh mis gibi. Bakalım. Oh mis gibi ne güzel de kokuyor. Hemen şunun servisine de geçelim. Arkadaşlar bakın. Çok güzel, sağlıklı ve şifa kaynağı. Özellikle bu otun kansere birebir iyi olduğunu söylerler atalarımız, büyüklerimiz. Ben şimdi bunu tabağa alıyorum. Altını kapatayım. Evet. Oh mis gibi. Ne güzel kokuyor ya. Arkadaşlar patlıcan salatamız hazır. Yanına ek bir gıdamız hazır. Ve taneli kari çorbası yemek tarzında. Bu da hazır. Şöyle mis gibi. Ara bir öğün ama doyurucu bir öğün. Yaz mevsiminde çok güzel. Özellikle kilo almışsanız bu çok iyi, size faydası olacaktır. Ve bu birebir kanser hastalarına iyi gelen bir ot çeşididir. Bunu nenelerimiz söylerdi hep. Dağda dikenlerin arasında kayaların dibinde toplanır. Yani şefkatli ve zahmetli bir ottur toplanması. Biz toplardık böyle ellerimiz dikenden hep. Arkadaşlar bitirdik. Şöyle söyleyeyim ben size. Patlıcan salatamız hazır. Taneli kari yemek tarzında. Çorba ama yemek tarzında yaptım ben bunu biraz daha. Ek gıda olarak da süzme yoğurtla galeta ekmeğinden yaptım. Çok güzel bir şey. Üçü de çok hafif ve çok güzel, doyurucu. Afiyet olsun.